Teşekkürler.
Affedersiniz hanımlar, sizden çok ufak bir şey rica edebilir miyim?
Bir gülüşün nefes, bir bakışın yüzüme güneş. Bırakma beni bu karanlıkta. Bir gülüşün nefes, bir bakışın yüzüme güneş.
Piştiye gel.
Şans işte.
Ne yapıyorsun burada?
Evden uzaklaşmak istedim biraz.
Bir başına.
Hı? Bugün öyle. Arkadaşlarını yalnız bırakma, hadi git.
Ha yok ya, onlarla yeni tanıştık zaten. Dert değil.
Ne yapacaksın? Benle mi takılacaksın bütün gece?
Ne meraklıymışsın ya beni her yerden kovmaya. Yazıysa evet, turaysa kaçarım. Tamam mıyız? Yapacak bir şey yok. Kader böyle istedi. Ne içiyorsun?
Soda.
İki soda versene bize kardeşim. Tanıyor musun?
Ne?
Tanıyor musun diyorum.
Tanırım. Arada gelir dinlerim. İnsana iyi gelen bir sesi var.
Ya bırak, tanıyorsun diye kıyak yapma şimdi.
Kız daha şimdi çıktı Kuzgun, ne anladın acaba?
Az çalışmadık böyle yerlerde. Bir bakışta anlarım kim söyler kim söylemez.
Bence senin gözler bozulmuş.
Yo. Sen söylersin mesela.
Kim? Ben. Sen beni gerçekten unutmuşsun.
Benim sesim berbattır Kuzgun. Hatırlatayım.
Yok be, o kadar da değildir.
Ben kendi kendime duşta bile şarkı söylemem. Düşün o kadar.
Hadi ispatla.
Neyi?
Çık söyle işte.
Gazla çalışmıyorum söylemiştim.
Sen var mısın onu söyle. Çık sahneye. Sıradaki şarkıyı sen söyle. İnsanlar da görsün bir şarkı nasıl söylenemez.
Ya niye böyle bir şey yapayım? Kaldı ki iddia karşılıklı olan bir şeydir. Sen ne yapacaksın karşılığında?
Seni bu halinle hatırlarım. Sahnedeki halinle. Belli mi olur? Belki de yollarımız tamamen ayrılır. Hatıra olur, fena olmaz yani. Var mısın?
Herkese merhabalar, iyi geceler. Kusura bakmayın gecenizi bölüyorum ama arkadaşımla bir iddiaya girdik. Büyük bir iddia. Yoksa gerçekten hayatta böyle bir şey yapmazdım. Bu güzel gecenizi korkunç sesimle 3 dakikalığına böleceğim. İsteyen olursa lütfen telefon molası, tuvalet molası vermek isteyen olursa asla ayıp olmaz bana. Ama illa kalacağım derseniz de küçük ikramımızı lütfen kabul edin. Evet. <clears throat> Hangi şarkıyı katlediyorum? Delikanlım. En zoru. İyi tamam, çok eğleneceğiz. Sözleri alabilir miyim? Evet. Teşekkürler. Tekrar herkesten özür dilerim.
Açılır sonsuz kere yoluna güllerim, koparıp atsan da solmaz gönlüm nafile. Yağmurun soğuk tenine susadı tenim, üşüdüm <laughs> yorgan misali seril üstüme.
Kanadı kanadı, kulağım kanadı.
Geceler boyu sevişmelerimiz bitmesin, gölgesi <laughs> düşsün saçlarına aşk ateşinin. Sakınıp sakla güneşim ol, al ısıt beni, yüzünün sıcak kokusu kalsın ellerimde. En heyecanlı kısım geliyor, hazır mısınız? Yapalım.
Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma
Tamam haklıymışsın, dediğin kadar varmış. Sen de fena değilsin, hadi.
Sus, seni öldürürüm.
delikanlı. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı.
Başka bir şey?
Yok, kalkarım birazdan. Bu gecelik bu kadar rezillik yeter bana.
Arabamı alabilir miyim?
İyi misin?
Gözüm karardı ya. Tansiyonum düştü herhalde.
Tamam bırak arabanı. Yarın bir şekilde aldırırsın, ben bırakayım seni eve.
Evde nefes alamıyorum. Gerçi nereye gideceğimi de bilmiyorum ya.
İyi o zaman karar verene kadar turlarız. Gel. Ya iyi misin? Bir doktora falan götüreyim mi seni?
<sighs> Ya yok. Niye böyle oldu anlamadım ki. Stres, yorgunluk falan herhalde.
Dila. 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 Dila duyuyor musun beni?
Dila. Dila. Dila uyan. Uyuyakaldın. Yani uyandırmayayım dedim de böyle de olmaz ki.
Ne oldu bana ya? Ah başım çatlıyor.
Eve gitmek istemeyince dolandık biraz.
İyi yapmışsın, sağ ol.
Bırakayım mı şimdi eve?
Lütfen.